Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Legolarımı gösteriyorum. İkinci bölümündeyiz. Ee, Lego tasarımlarımın e, işte ilk e, yaptığım bir uçak böyle. Astronot uçağı. Yani e, ne demek istiyorum? De, heh, roket roket. İşte böyle arkadaşlar. Burada motorları var iki tane. Dur takamadım, çıktı. Hı. İki tane yine tıktı. İki tane böyle. Arkası böyle cam. Ama içine adam sığmıyor. Böyle. Arkadaşlar böyle önünde polis yazıyor. Nedense buldum, güzel yakıştı. Beyaz olduğu için taktım. Halbuki polis için değil. Arkada motorları var. Böyle arkadaşlar. Üstte farlar var dört tane. Evet, ilk uçağımızı gösterdim size arkadaşlar. Son bir kez yakından göstereyim. Yapmak isterseniz videoyu durdurup nerelerden yapabileceğinize bakabilirsiniz. Böyle. Altı da böyle. İkinci Legomuz olan böyle bir araba. Buraya adamlarınızı koyabilirsiniz ya da buraya böyle bir kapak yapıp şey koyabilirsiniz. Adam yani şey yük koyabilirsiniz. Buraya adam oturuyor. Direksiyonu. Camı neden böyle takmadım diye soruyorsanız, çünkü böyle, böyle e, şey hep bütün araçlarımda böyle takıyorum. Değişiklik olsun diye bunu çıkardım. Böyle taktım arkadaşlar. Evet, yakından göstereyim. İçi böyle geniş bayağı. Sonra altı. Önünü göstereyim. Önü çıktı camı. Böyle önü. Buraya bir tampon yapabilirsiniz. Bakın böyle yanlar böyle. Yüksekten bakınca da böyle görünüyor arkadaşlar. Ve bir de burada küçük bir kepçemiz var arkadaşlar. Böyle bir